Hemen tuvalet kapısında nöbete dur. Yalın Defne'yi içeri dedi kimse girmesin. Ben Çınar oyalarım. Ah Çınar. Ne haber? Hmm. Hmm. Ha? Ee, diyorum ki ne haber? Yani nasılsın? İyi misin görüşmeyeli? Hmm. Senin için ne yapabilirim? Ee, şey Def, Defne telefonunu evde unutmuş da ha. ben onu getirdim. Defne'yi bulursam telefonu vereceğim. Defne. Ha Defne. Ya ben e, bulurum da. Ee, şey. Ay, ben de tam sana bir şey diyecektim. Ha, ay diyordum şu Çınar gelse de ben de ona bir de, anlatsam diyordum. Ha, sen gelsene ya. Ben mi? Ha, gel sen gel. Ne diyeceksin ki bana ya? Gel. ...ne söyleyeceksin? Ben mi? Bir şey mi söyleyecektim ki? Kalin dedin ya... ...Çınar gelseydi de söyleseydin dedim. Ha, hadi şey... Bir şey... Bir şey diyecektim ya. Diyecektim ki... Şey, şey aslında... ben. Ha, aslında ben anlatmayacaktım da bir şey soracaktım sana. Senin neden internette hiç resmin yok? Sen beni mi araştırdın? Sanki sen beni araştırmadın. Yok öyle bir şey. Ben seni neyi araştıracağım? Birini gördüğünde internette araştırırsın. Bu bu kadar nettir. Hadi itiraf et. Evet. Araştırdım. Araştırdım. Maşallah böbreğine kadar her şeyini gördüm. Bir röntgen resmini koymamışsın internete. Sen ne diyorsun be? Ne diyeceğim be? Bir tıkla bütün millet her altına ulaşıyor. Kamu malı mısın kızım sen? Ya sen nesin? Kamu spot mu? Bu... hay bu ne biçim edepsizlik be? Bir dakika bir dakika. Sen edep mi dedin? Sen o bikinileri giyiyorsun, internete o fotoğrafları koyuyorsun. O edep oluyor. Ben burada konuşuyorum, edepsiz oluyorum. Sen, sen... Sen, ne cins bir öküzsün Ben seninle didişmeye gelmedim zaten. Gidiyorum ben. Defne'nin odası nerede? Asla gidemezsin. Az önce beni kovuyordunuz burada. Ne oldu Yeşim Hanım? Ha. Şey. Olmaz. Benden özür dilemeden gidemezsin çünkü. Yeşim çekil. Çekilmiyorum. Yeşim çekil dedim sana. Ben de çekilmeyeceğim dedim sana. Yeşim bak kötü olacak. Ne kötü olacak ya? Benden özür dile. Yeşim zorlama. Zorlarsam. Haydi. sende boş aşk, aşk. Her rağmen, rağmen, aşk. daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.